3, 2, 1.
Get ready.
Selam, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çin marketinden alışveriş yapacağız. Arkadaşlar ben biraz inceleme fırsatı buldum ve gerçekten içeride çok garip şeyler var. Sizlerle birlikte markette bir alışveriş yapıp sonra eve gidip bunları deneyeceğiz. Bence hemen gidelim çünkü biliyorsunuz ben işte Çin'dir, Kore'dir, Japon'dur bu tarz böyle Asya lezzetlerine hastayım. O zaman birlikte bir şeyler karıştıralım. Hadi gelin. Arkadaşlar şu an marketin içerisindeyim ve ilk olarak noodle'ların olduğu yere gelmek istedim. Bir tane bu noodle'dan alacağım. Bunu bana çok önermişlerdi. İkinci olarak da farklı bir şey alacağım. Ama bu taraf komple acı, tavuklu. Şuna bakmak istiyorum. Bu çok acılı bu arada. Görüyorsunuz burada belli oluyor zaten üzerinden. Tavuklu mu alsam acı mı alsam? Bilemedim. Bu da tavuklu. Çok güzelmiş ama. Acaba bu acıyı mı alsam yoksa bu acıyı mı alsam? Bu daha iyi gibi ya. Bilmiyorum. Tamam, bu ikisini alalım. Noodle'lardan bunları alıyoruz arkadaşlar. Gelin ne göstereceğim size. Biliyorsunuz ki değişik tatların gurmesi olarak avokado ezmesi gördüm. Bunu da almak istiyorum arkadaşlar. Tadına bakacağım. Belki normalde bunu kahvaltılarda da kullanırız ama size ne göstereceğim gelin. Bunu sona saklıyordum ama bekleyemem. Arkadaşlar tavuk ayakları var. Baksanıza çok güzel. Nasıl yenildiğini bilmiyorum arkadaşlar bu tavuk ayaklarını. Herhalde çorbaların, ramenlerin içine mi koyuluyor bilmiyorum ama birazdan öğreneceğim. Soracağım. Bunu da alalım ama ellerim üşüdü. En iyisi bunları bir kenara bırakayım. Arkadaşlar gelin bakalım burada ne var. Hindistan cevizi sütü var. Evet, bunu buluyordum ama şunu bulamıyordum arkadaşlar. Hindistan cevizi kreması. Bu çok acayip. Bence Hindistan cevizi kremasını alalım. Çünkü sütünü zaten biliyoruz. Sonra burada ne var? <laughs> Bambu filizi var. Bunu da aşırı merak ediyorum arkadaşlar. Ve size hemen garip bir şey daha göstereceğim. Salam konserve. Çok merak ediyorum tadını. Sizce bunu alalım mı? Kanka, piliç salam konservede alalım mı?
Al.
Okey. Arkadaşlar hem elimde piliç salamım var, hem Hindistan cevizi kremam var, hem bambu filizim var. Başka daha neler göstereceğim. Gelin benimle. Bu arada ben dün buraya geldim. Bunlardan bir tane aldım arkadaşlar. O yüzden şu an bırakıyorum. Arkadaşlar yine Hindistan cevizi suyu ama farklı farklı markaların var. Yani markette gerçekten her şeyin farklı markaları var. Güzel. Yani sadece bir Hindistan cevizi sütü yok mesela. Çeşit çeşit var. Burada da Hindistan cevizi sütü var arkadaşlar yine gördüğünüz gibi. Minikmiş. Aslında bundan alabilirdik. Arkadaşlar burada işte acı soslar var. Burada tatlı yine acı ekşi sos. Aynen. Biliyor musunuz bilmiyorum. Sushi restoranlarında böyle acı tatlı tavuklar var soslu böyle. Onlardan. Onun haricinde soya sosları var. Sonra sushi yapmak için falan sirkeler var arkadaşlar. Onun haricinde kuşkonmaz var ve kuşkonmazın beyazı da var arkadaşlar. Çok şaşırtıcı. Ben bunu görüyordum her yerde ama bunu görmemiştim. Beyaz kuşkonmaz. Birini deneyelim diyorum. Hangisi olsun?
Beyaz.
Beyaz mı? Aynen. Beyaz deneyelim. Tamam. Yine acı tatlı sos arkadaşlar. Tatlı aslında. Güzel bence. Ben bunu alalım diyorum. Sence?
Alalım.
Bunu da alalım.
Bu koyusu Çin'de birinci marka bu.
O ne? Ne bu?
Bu Çin'de birinci marka.
Soya sosu. En iyisi.
Soya sos.
Birinci marka bu. Bu marka bu. Bu kaç tane bu? Çin'de En birinci.
Bunlar en iyisi yani.
Dünya marka bu. Bu sonra da televizyon yapıyor da sen bu. Kaç dünya marka evet.
Dünya markası. Bunlar çok güzelmiş soya sosu arkadaşlar. Hangisini alsam?
Buna bir tane
Ay, istiridye sosu var arkadaşlar. Bu neymiş? Erik sosu. Şaka gibi. Çok merak ediyorum ama nasıl, nerede kullanabilirim? Bu konu hakkında bir fikrim yok. Bunlara bakayım. Soya sosu diyor bu da. Arkadaşlar hanımefendinin dediği gibi bunlar birinci markaymış. Bu neymiş? Bu da soya sosu. Evet güzel. Hangisini alalım sizce arkadaşlar? 3-4 marka var. Sence?
Elindekini alalım bence.
Tamam, bunu da alalım. Arkadaşlar soya sosunu tadacağım. İçeyim mi?
Az oy az
Aa, elime döktüm. Aa, güzel ama tuz çok.
Ben yok.
Çok içiyorum. Az içiyor da az. Bu yemek kadar koyuyor da. Başka daha fazla bu az. Bu gördün mü? Bu dünya marka hepsi biliyor. Marketlere bu mahallede yok kadar sen söyledi bu market güzel değil.
Dünya markası arkadaşlar, soya sosu bu. Çok tuzlu arkadaşlar. Ha, kirlendim. Arkadaşlar size bunun da konservesi olur mu demeyin. Sütün de konservesini buldum. Bunu da denemek istiyorum ya. Ama bence pek bize göre değil. <laughs> Midemizi de bozmayalım diyorum. Aa, süt kreması sanırım bu da. Bu normalde oluyor zaten her yerde ama süt konservesini ilk defa duyuyorum bu arada. Ben bugün sushi ağırlıklı alışveriş yapmıyorum aslında. Hani sushi zaten biliyoruz, yaptık, yedik. Hani sushi'nin her türünü okeyiz ama farklı soslar amacım. Sushi alışverişimiz başka olmalı bence arkadaşlar. Şu an keşfetmek istiyorum. Her şeyi öğrenmek istiyorum. Gel benimle kamera. Arkadaşlar böyle bir yeri daha var. Karides chipsle alakalı şeyler arkadaşlar bunlar. Herhalde karides chips bu malzemeden yapılıyor. Karides ekstraktlı kraker diyor. Aa, bu güzel olabilir. Bundan alalım bence. Başka ne alabiliriz? Ya fıstık arkadaşlar. Eminim tadı çok güzeldir. Çünkü bence farklı bir coğrafyada yetişen fıstık diye düşünüyorum ben. Gel bakalım. Ne bu? Bir dakika. Akide şekeri. Çin restoranında akide şekeri buldum. Hünnap diyor arkadaşlar. Bu sanırım Asya'da olan bir meyveydi. Çok kötü kokuyor demişlerdi. Çünkü kardeşim dünyayı gezdiği için Malezya'ya gittiğinde hünnap mı ne bir meyve adı söylüyordu ve çok kötü kokuyor, yanına yaklaşılmıyor falan diyordu, biliyor musun? Tabii koku dışarı çıkmaz ama ben bunu almaya cesaret edemem şu an. Chopstickler var burada. Bence birkaç tane alalım. Bunun haricinde arkadaşlar zencefil var, zerdeçal var. Yani yeşil çay var. Asyalılar çok fazla arkadaşlar yeşil çay tükettikleri için yeşil çaylar var. Bazı otlar var. İşte kırmızı biber vesaire var. Acıyı da çok tüketen bir toplum olduğu için içeride reyon reyon şey gördüm ben. Acı soslar falan. Bence burası okey. Başka garip alabileceğim ne var? Ben bunu istiyorum <laughs> abi. Soya fasulyesi ezmesi arkadaşlar. Tadına gerçekten bakmayı çok istiyorum. O yüzden bunu da alacağım. Tam yağı var bakın. Teriyaki sos da çok severim. O da varmış ama yemeklerde nasıl kullanılır bilmiyorum açıkçası. Arkadaşlar burada böyle bir şey buldum. Alkol varmış içerisinde. Baharat çeşnisi. Aa, hot pot şeyi. Ne bu? Hemen bakmak istiyorum. Baharat çeşnisi. Hot pot içilmiş arkadaşlar ama içerisindeki şeylere bakar mısınız?
Çok garip şeyler var. Arkadaşlar burada yeşil köri ezmesi buldum. Böyle yemekleri bunlarla tatlandırıyorlar. Bence bu güzel olabilir. Bu da güzel olabilir. Kırmızı köri ezmesi ve yeşil. Ne alaka bu sebzeli, bu acı mı? Evet arkadaşlar bu acıymış. Bu sebzeliymiş. Papaya konservesi diyor. Garip. İlgimi çekti. Alalım mı bunu da?
Alalım, deneyelim.
Tamam, bunu da alalım hadi. Arkadaşlar sepetimiz de burada. Arkadaşlar burada da atıştırmalık baharatlı patates dilimleri var. Aynı zamanda burada da işte krakerler var. Soyalı kraker. Hangisini alsam acaba ya? İkisinden birini alalım bence. Bunu mu alsak? Bunu mu alsak?
Kanka bence cipsi deneyelim.
Bunu mu? Tamam ben.
Yosunu da deneyebiliriz.
Yosunlu mu?
Evet.
Bakayım. Acı baharatlı deniz yosunu diyor. Deneyelim mi?
Deneyelim.
Arkadaşlar abla bize gösteriyor nasıl yendiğini. Tamam. Oo, tamam. Nereden açacağım? <laughs> Arkadaşlar yiyorum. Noodle gibi. Deniz yosunuymuş. Bu bir salamlı noodle. O ne? Aa. Arkadaşlar şu an acılı ve soyalı kraker yiyoruz. Bence güzel bu arada.
Bayağı iyi.
Nasıl Kerim?
Güzel.
Güzel. Senin de ağzında var. Çok güzel bu arada. Farklı bir tadı var. Böyle krakerin hafif arkadaşlar soslu halini düşün. Nemli. Sosla ıslatılmış. Arkadaşlar bunları da bize hediye ettiler. Çok teşekkür ederiz. Burası Taksim Gümüşsuyu'nda Çin marketi arkadaşlar. Çin süpermarketi. Zaten tabelasını görürsünüz. Buraya gelip böyle alışveriş yapabilirsiniz. Deneyin bence. Bayağı iyiler. Arkadaşlar şu an eve geldim. Noodle'larımı hazırladım. Aldığımız ürünleri masaya dizdim. Ben noodle'lardan başlamak istiyorum. Chopstick'lerim bu arada. Noodle'larımın soğumasını istemediğim için ilk olarak noodle'lardan başlayacağım. Bu acı olan sanırım arkadaşlar. Korkarak başlıyorum aslında. Çünkü bayağı acı olduğu söyleniyor. Biliyorsunuz bir de fazla acı kullanıyorlar yemeklerinde. Ya dudağıma değdiği anda acılığı hissettim arkadaşlar. Kanka su. Gerçekten çok acı. Hatta arkadaşlar bu noodle'ın chopstick'ini kullanmayacağım. Çünkü acılık bulaşmıştır. Tadı ağzıma gelmeden önce dudağıma değdiği anda acılığı hissettim. Arkadaşlar çok çok acıydı bu arada gerçekten. Ben hemen yeni bir chopstick açıp diğerini denemek istiyorum. Bunun tadı çok güzelmiş. Ben bundan dün de aldım. Oradaki abla çok önermişti. Zaten oradaki abla sürekli her şeyi öneriyor.
Yamaka bu.
O da ayrı bir detaydı. Bu sebzeli. Ya acıydı ama arkadaşlar hani acıdan ben noodle'ın tadını alamadım. Diğerini o yüzden hani bir yorum yapamayacağım. Ben buna bakmak istiyorum. Bence bu parça iş görür arkadaşlar. Benim için en eğlenceli kısım bu kısımdı ama birinci noodle acı. Arkadaşlar bu noodle'ı da hiç beğenmedim. Artık güzel bir şeylere geçmek istiyorum. Çünkü şu an hüsran. O zaman şöyle bir bambu filizimiz var <laughs> arkadaşlar. Bunun tadına bakmak istiyorum. Konserveyi bu şekilde açtık biz. Hemen şöyle bir bambu filizinin tadına bakacağım. Şöyle size göstermek istiyorum. Umarım sen güzelsindir. Şu an çünkü 2'de 0'ız. Tatsız. Bunu neyde kullandıklarını bilmiyorum arkadaşlar ama bambudan da zaten bir tat beklenemezdi açıkçası. Ben böyle şekline aldandım. Biraz hafif tatlıdır diye düşünmüştüm. 3'te 0'ız şu an. Şaka gibi. <laughs> Bırakıyorum ve hangisini denesem şu an? Şunu çok merak ediyorum arkadaşlar. Avokado ezmesi gibi bu sanırım. İlk önce şöyle havasını çıkartmam gerekiyor.
Niye arkaya saklanıyorsun?
Bana gelmesin diye.
<laughs> O kadar da değildir bence.
Açayım mı?
Açamadık. Yani olabilir ama bence kadınlar her şeyi tek başına da başarabilir.
Bunu dedikten sonra açtım.
Şuradan tadına bakarım ben bunun bu arada. Şuradan bir chopstick açalım kendimize. Yemekler çok güzel tatlanabilir bununla. Gerçekten güzel bu arada. Farklı bir tadı var. Bence tostlarda kullanılabilir arkadaşlar. Yemeklerde kullanılabilir. Tabii damak tadına göre değişir ama ben avokado seviyorum. Ben o yüzden bence kullanılabilir diyorum. Ondan sonra neye geçsem diye düşünüyorum arkadaşlar. Bence papaya konservesini açalım. Şöyle bir vuralım şuradan. Arkadaşlar niye istediğimiz gibi olmuyor? <laughs> Ya ben güzel bir şeyler istemiştim aslında. Tadı güzel şeyler yiyeyim diyordum. Ama şu an sadece avokado ezmesini beğendim. O da ben beğendim biliyor musunuz? Avokado sevdiğim için. Yani bence başka biri olsa beğenmez. Arkadaşlar papaya konservesini deniyorum. O kadar tatlı duruyor ki içi şu an. Size göstermek istiyorum. Şöyle içerisinde böyle dilimlenmiş papayalar var. Hemen bir tadına bakalım. Çok güzel. Şeftali gibi. Gerçekten çok güzel. Bir tane daha yiyeceğim arkadaşlar. Gerçekten güzel. Kabağa çok benziyor. Şeftaliye de benziyor ama onun fresh hali. Hani kabak tatlısı bayar, şeftali bayar ya. Onun böyle çok daha soft hali. Çok güzel. Burada ne var arkadaşlar? Ben bunu çok merak ettim. Neymiş? Piliç salam. Ya salamın konservesi mi olur? Şaka gibi. Her şeyin olmalı. <laughs> Hemen bakıyoruz. Bunu ben kedi maması gibi. Kokusu garipmiş. Şöyle bakıyorum. Konserve salamımın tadına bakacağım. <laughs> Küçük bakmak istiyorum. Ben normalde salam türevlerini çok yemem. Güzel. Ya şey yapmadı beni, hani bir hüsrana uğratmadı ağzımı. O yüzden güzel bence bu. Ben salam türevlerini sevmiyorum ama sevsem yenir. Ama şey gibi yapılıyor mu onu merak ediyorum arkadaşlar. Alıp şöyle ekmeğinize lap diye sürer misiniz? Süremezsiniz. Bu bildiğiniz böyle kocaman salamı kesmişler, koymuşlar ve ağzını kapatmışlar. Bence yenilebilir. Ama yine favorim hala papaya arkadaşlar. Sonra neye bakalım hemen. Hindistan cevizi kremasını çok merak ediyordum arkadaşlar. Hemen buna bakacağım. Aşırı aşırı merak ediyorum hem de var ya bunu. Çünkü Hindistan cevizi sütünü biliyoruz arkadaşlar. Hindistan cevizini tüketiyoruz zaten. Yani suyunu da içiyoruz. Okey ama ilk defa Hindistan cevizi kreması. Bundan çok güzel tatlılar, kekler yapılır diye düşünüyorum. Asla bir kokonat kokusu almadım. Bunu neyle yesek? Bu bildiğiniz şey gibi. Yağ gibi aslında yani. Niye kreması diyorsunuz ki buna? Bu bildiğiniz Hindistan cevizi yağının donmuş hali. Bildiğiniz Hindistan cevizi yağı. Krema falan gibi durmuyor yani. Ağzımın içerisinde direkt yağ dönüşüyor. Pastalarda, keklerde, kahvelerde bile kullanılabilir bu arada. Hindistan cevizi gerçekten metabolizmayı hızlandırarak zayıflatıyormuş. Cilde de çok faydalı. Yani bu güzel bence. Bunu da tekrardan sevdiklerimin yanına koyuyorum. Sevdiklerim iki oldu. Sevmediklerim neredeyse hepsi. Bakalım şimdi ne yapalım? Beyaz kuşkonmaz konservesi deneyeceğiz arkadaşlar. Açıyorum. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Ben bu kadar hüsranla karşılaşacağımı düşünmemiştim. Biliyorsunuz ki farklı lezzetleri çok açayım ama benim için şey şu an hani bu kadar ürünü sevmemem biraz beni hüsrana uğrattı açıkçası. Siz de zaten beklemişsinizdir. O videoda şimdi Sera neler yer, ne güzel tatlar buluruz falan diye. Ki zaten çevremde kim varsa herkesi sushici yaptım arkadaşlar. Sushi ne bilmeyen ya da ay sushi mi ay yapan insanlar benim sayemde sushi delisi şu an. Aa, enginar gibi çok güzel. Ben bunu beğendim. Şeye benziyor. Bambu.
Bence güzel ama yani çok damak tadıma uygun bir şey değil. Ama yemeklerde kullanılıyor diye biliyorum zaten. Arkadaşlar kuşkonmaz da güzeldi. Beni böyle bir hüsrana uğratmadığı için seni sevdiklerimin yanına koyacağım. Ben sonra bunlarla arkadaşlar yemekler ne yapılıyorsa hepsini yapacağım bu arada. Şunu çok merak ediyordum. Özellikle kutusu zaten <laughs> beni benden aldı arkadaşlar. Ben bu kutuyu evde de kullanırım. Çok güzel. Bilmiyorum, bu böyle renkler çok hoşuma gidiyor. Arkadaşlar soya ezmesinin tadına bakıyorum. Çok yoğun tuzlu. Zaten bu şekilde yenmez arkadaşlar. Yemeklere koyuluyor. Ben sadece tatmak istiyorum. O ayrı bir konu ama yemeklere çok güzel tat vereceğini düşünüyorum. Soya ezmesini de çok sevdim. Sevdiklerimin yanına alacağım. Arkadaşlar sırada karides ekstratlı krakerimiz var. Bunu sırf meraktan aldım bu arada yani. Hemen açıyorum. Arkadaşlar karides krakerlerimiz bu şekilde ama bunlar bu şekilde yenmiyor tabii ki de. Bunları yağ atıyorsunuz, kızarıyorlar. Hani etrafta dolaşan videolar vardı ya, buna benzer cipsler vardı. Ama onlar gerçekten cipsti. Ama bu karides krakeri arkadaşlar. Bu şekilde yağ atıyorsunuz ve ondan sonra kızarıyor. Ben bunu YouTube kanalımın Shorts bölümünde sizlerle deneyerek paylaşacağım arkadaşlar. Video yayınlandıktan muhtemelen birkaç gün içerisinde de bunları Shorts'la denediğim halini YouTube kanalımın Shorts bölümünden izleyebilirsiniz diyerek sizlere kenara kaldırıyorum. Arkadaşlar burada tavuk ayakları var. Sulanmış. Yani sıcaktan herhalde pişiyorlar. Ben kaldıramıyorum bakmayı da. Hayvanları bu halde görme asla dayanamam. <laughs> Sırf videomuzun konusuydu diye aldık ama yani görmek istemiyorum. Arkadaşlar sırada böyle patates ne yazıyor burada? Bir sürü şey yazıyor ya. Bir normal bir isim versenize ya. Baharatlı atıştırmalık patates dilimlerini. Baharatlı patates işte. Bir tane denemek istiyorum ama. Bunlar kızarmış değiller bu arada arkadaşlar. Şeyler yani hani patates dilimleri deyince kızarmış patates cips gibi bir şey canlanıyordur gözünüzde. Benim öyle olmuştu. Cıvık arkadaşlar, bu ne? Bir parça şöyle çıkartıp size göstermek istiyorum. Bunu bu şekilde mi yiyorsunuz ki? Arkadaşlar bu çiğ. Direkt bu şekilde yiyeceksin dedi hanımefendi bize. Ve çok acı. Bence bunların kızartılması gerekiyor. Ama böyle yiyor da olabilirler. Arada olur ya, anneniz patates kızartır, pişmeyen bir tane ağzınıza gelir ya, onun gibi. Ama acı ve sonuçta çiğ yani benim damak tadıma uygun bir şey değilmiş asla. Denemek isterseniz <laughs> deneyebilirsiniz bu arada. Son olarak acı baharatlı deniz yosunu deneyeceğiz. Ben bunları yine shorts olarak birkaç tane daha var arkadaşlar, ayırdım. Onları da YouTube kanalımın shorts videolar bölümünde görebilirsiniz. Shorts'a da aynı zamanda içerikler üretiyorum ve farklı farklı şeyler orada da deniyorum. Bunu öyle yemişti kadın ama ben öyle yemek istemiyorum. Çünkü çok yoğun bir şekilde gelsin istemiyorum bu yosun. Ama şöyle sizle inceleyelim. Gerçekten yosun yiyoruz şu an. Cilde faydalıydı ama. Bu kötü değil ya. Gayet yenilebilir. Bu arada şurada bir yerlere bırakalım. Yurt dışından Çin'den gelen abur cuburlar videom vardı. Onu da mutlaka izleyin arkadaşlar. Orada yosunlu cips yiyorduk muhtemelen biz. Ama kötü değil bu arada. Ama böyle yenmesi daha iyi. Arkadaşlar son olarak böyle bir sos kaldı. Bunu tabii ki yemeklerde kullanacağım. Çünkü oradaki bayan çok ısrar etti. Yemeklerde çok güzel oluyor falan dediği için aldım. Yani bu fermente edilmiş soya fasulyeli biber sosu. Yemeklerin içerisinde kullanacağım. Ya burada açmama gerek var mı bilmiyorum. Karnının içine falan koy dedi. Ya ucundan bir tadına bakmak istiyorum aslında. Neden olmasın? Her şeyi yedim zaten bugün. Bunu da yiyeyim. Şöyle chopstick'imi sadece ucunu batıracağım. Ama içerisi, ay yalnız bu çok acıdır, o bana çok acı değil falan dedi ama yani sonuçta acı çok yiyen bir kültür.
Gayet güzel. Bence çok güzel tat. <coughs> Aa, şimdi gitti boğazıma. Aa, ağzımı yakmadı ama boğaza gidince var ya orası alev. Arkadaşlar tadına tekrardan baktım. Ağzımı yakmıyor ama boğaza gittikten sonra boğazınız pert yani. Gerçekten tehlikeliymiş. Hatta nefesimi kontrol edemiyorum. Fazla çıkıyor. Tavsiye etmiyor ama yemeklerimde kullanırsam tadı güzel olursa tabii ki tavsiye ederim ve bunu storylerimden size bildiririm diyorum ve başka deneyecek bir şeyim var mıydı? Evet bu. Arkadaşlar zaten bunu biliyorsunuz ya. Acı tatlı sos. Hani böyle işte tavukların yanında falan oluyor. Ben bunu normalde kullanılır diye bu videoda da bir Çin restoranından alarak denemek istediğim için aldım açıkçası. Chopsticklerimi o kadar güzel kullanıyorum ki. Şöyle kullanacağım bunda da. Abi çok güzel ya. Gerçekten o kadar güzel ki bunun tadı. Umarım dediğim kadar güzelsindir. Dışarıda denediklerim gibidir tadın. Acı değilsindir sen de çok fazla. Aa, çok tatlı güzel. Ama dudağımın şurasını yaktı. Ama güzel. Tavukların yanında kesinlikle kullanılması gereken bir sos. Ben çok seviyorum bunu zaten dışarıda. Çok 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 tercih ediyorum olan yerlerde. Bu da sevdiklerimin arasında. Bunu sevdim arkadaşlar. Ya kuşkonmazı sevdim ama kişiden kişiye değişir. Ama size şunu söylemek istiyorum. Yani tek geçer. Buradaki her şey eler geçer. Hatta biraz sonra bunu yiyeceğim. Papaya konservesi arkadaşlar. Gerçekten mükemmeldi yani tadı. Ben bundan bir kere daha yemek istiyorum. Çünkü ağzımın tadı o kadar çok bozuldu ki. Arkadaşlar tatlı bir şey yemek istiyorum. Acılardan öldüm. Ya ben damak tadımın çok yakın olduğunu düşünürdüm ama ya tabii. Bambu konservesinin bu şekilde yenmez tabii ki. Hani tatlandırılır yemeklerle, bir şeylerle, salatalarla, garnitürlerle. Orası ucu açık bir konu. Ben sadece alıp tatmak istedim. Bu çok güzel gerçekten ya. Bilseydim daha fazla alırdım arkadaşlar. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biliyorsunuz ben nerede değişik bir şeyler var. Çok fazla bir şeyler öğrenmeyi seviyorum. Çok fazla farklı lezzetler tatmayı seviyorum. Yakın zamanlarda gerçekten çok farklı yerlere gideceğim. Çok farklı lezzetleri, yerleri görüp sizlerle bunları da paylaşacağım. Ama şu an imkanlarım doğrultusunda baktım bir Çin marketi var. Hemen gittim oradan bir alışveriş yaptım ve sizlerle paylaşmak istedim. Benim bugün damak tadıma çok uygun şeyler bulamadım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.